Merhaba. Bu video ses kaydında eterik kordonlarla ilgili bilgiler aktaracağım. Ve videonun sonunda bu eterik kordonlarla ilgili ufak bir çalışma yapacağız. Daha önceki videolarımda da zaman zaman bahsettiğim gibi enerjisel olarak hepimiz birbirimizle bir şekilde bağlıyız. Ruhsal anlamda bu enerjetik bağlar karşıdaki kişiye sizin duygularınızı yansıtabilir veya karşı tarafın duyguları size yansıyabilir. Yaşayan, var olan dünyadaki herkes enerjidir ve birbirine bir şekilde bağlıdır. Zaman zaman bunu hissedebiliriz veya hiç farkına bile varmayabiliriz. Yoğun düşündüğümüz, çok fazla düşündüğümüz kişilerle daha kalın bağlarımız vardır. Örneğin uzaktaki çocuğunun başına bir şey geldiğinde huzursuz olan, uykusundan fırlayıp uyanan bir anne gibi düşünün. Bu enerjisel bağdan kaynaklanmaktadır. Çocuğunun başına gelen şeyi kendi başına gelmiş gibi hissetmektedir. Anlam verememektedir ama içine bir sıkıntı düşer, uykudan uyanır. Bir şekilde bunu hisseder. Çünkü anne ile çocuğunun arasında çok kalın bir bağ vardır. Eterik kordondur bunun adı. Bu bağlar iletişim kurduğumuz, sık görüştüğümüz, çok düşündüğümüz insanlarla aramızda oluşur. Hiç tanımadığınız, tek kelime konuşmadığınız, hiçbir iletişiminizin olmadığı kişilerle aranızda eterik kordon oluşmaz. İletişimde olduğunuz kişilerle aranızda eterik bir kordon oluşur. Yoğun iletişimde olduğunuz, yoğun düşündüğünüz kişilerle olan kordonunuz daha kalındır. Kimler olabilir bunlar? Anne, baba, kardeş, eş, akrabalar, iş arkadaşları, patronunuz olabilir. Kısacası başta da dediğim gibi iletişim kurduğunuz, kontakt sağladığınız herkesle bir eterik bağınız mutlaka vardır.
Bu bağların da çeşitleri vardır. Sevgi bağları, korku bağları, beklentileriniz olabilir, bununla ilgili bir bağ oluşturmuş olabilirsiniz. Aşk duyuyorsunuzdur, bunun için bir bağ oluşturabilirsiniz. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Ama mutlaka bir bağ vardır. Aralarındaki tek fark bazısı incedir, bazısı çok kalındır. Anne çocuk arasındaki bağlar oldukça kalındır. Göbek kordonu gibi düşünün bunu. Ancak görünmeyen bir göbek kordonu şeklinde hepiniz birbirinize bağlısınızdır bu kişilerle. Bu bağlar zaman zaman kanca olarak da adlandırılabilir. Bizi kısıtlayabilir. Mesela korku bağları sizi kısıtlar. Korktuğunuz için hareket edemezsiniz. Karşıdaki kişinin her korkusunu size bağlı olduğu için tıpkı anne bebek kordon bağı gibi siz de hissedersiniz aynı korkuyu ve siz kısıtlanmış olursunuz. Özgürlüğünüz kısıtlanır. Ancak birçok kişi kimlere ne şekilde bir bağla bağlı olduğunu bilmemekte. Örneğin bundan 10 yıl önce hayatınızda yoğun bir yer kaplamış bir arkadaşınızla eterik bir bağınız vardır. Ancak o arkadaşınızla halen görüşmeseniz bile onun yaşamış olduğu bir sıkıntıda siz de aynı sıkıntıyı duyumsayabilirsiniz. Hepimizin başına gelmiştir. Zaman zaman içimde bir sıkıntı var. Hiç sebebi de yok. Neden olduğunu da bilmiyorum. Her şey yolunda aslında. Ancak içimde müthiş bir sıkıntı var dediğiniz zamanlarda emin olun eterik bağınız olan bir kişinin sıkıntısı size yansıyordur. İlişkide olduğunuz, temasta olduğunuz herkesle eğer ayrıldıysanız mutlaka eterik bağlarınızı kesmeniz gerekmekte. Çünkü karşı tarafın yaşayacağı her türlü olumsuzluk, her türlü negatifliği siz de hissedeceksiniz. Bazen bir konuda bir adım atmak istersiniz ancak sanki bir şey sizi engelliyordur. Sanki birisi sizi tutuyordur. İşte burada yine eterik bağlarınız devrededir. Adım atmayı karşı taraftan istemeyen birinin bağı sizdedir, size kanca atmıştır. Sizin de adım atmanıza engel olmaktadır.
Mesela iş arayıp işe giremeyen bayanlarda acaba hayatınızda daha önce sizin çalışmanızı istemeyen biri var mıydı? O kişiyle eterik bağınız varsa ve devam ediyorsa o kişinin sizin çalışmanızı istemiyor olması sizin şu an çalışamıyor olmanıza sebep olabilir. Veya yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsunuzdur ancak ilişkiye başlayamıyorsunuzdur. Hiç kimse çıkmıyor karşıma dersiniz. Daha önceki ilişkinizle olan eterik bağınızı koparmadıysanız eğer, siz halen onunla bir ilişki içindesinizdir. Dolayısıyla biriyle bir ilişkiniz varken zaten yeni bir ilişkiye başlayamazsınız. Bardak doluyken üzerine başka bir şey ilave etmeniz mümkün değil. Önce bardağın boş olması gerekmekte. Durup dururken, hiçbir sebep yokken bir işiniz ters gidiyorsa, hiç beklenmedik bir şekilde sıkıntı yaşamaya başlıyorsanız, bu sizin eterik bağlarınızdan kaynaklanabilir. Hiçbir sebep yokken bir iş ters giderse, kendinizi sıkıntılı hissederseniz, durup dururken ağlamak gelebilir bazen. Bütün bunlar eterik bağlarınızdandır. Enerjisel olarak bağınızın bağlı olduğu bir kişinin duyguları tamamen size yansımaktadır. Bu konuyla ilgili en çok gelen soru şu. Eterik bağları kestiğimizde karşıdaki kişiyle tamamen bağlarımız kopmuş mu oluyor? Elbette ki hayır. Bu çalışmayla sadece size zarar veren bağları koparmış oluyorsunuz. Sizi üzen, sizi engelleyen, sizi kısıtlayan bağlar koparılmış oluyor. Sevgi bağlarınız bakidir. Özellikle anne, baba, kardeş ve yakın akrabalarla aranızdaki sevgi bağlarını isteseniz de koparamazsınız. Ancak konu sevgiliye geldiğinde durum biraz değişmekte. Sevgi bağı bakidir ancak o kişiyle yollarınız ayrılması gerekiyorsa aranızdaki o eterik bağı kestiğinizde acınız hafifler. Hatta o bağı kopardığınızda negatif enerji bağını koparmış olacağınızdan dolayı ilişkiniz normale bile dönebilir. Çünkü aranızdaki negatiflikleri yok etmiş olursunuz.
Ancak bir ilişki bitmesi gerekiyorsa buna da izin vermiş oluyorsunuz. Yani bu çalışma sizi özgürleştiren bir çalışmadır. Bu çalışmayla kendinizi özgürleştirir, negatif bağlardan kurtulmuş olursunuz. Peki, eterik kordonlarla ilgili bu bilgileri aktardıktan sonra bu kordonları nasıl keseceğimizle ilgili, nasıl şifalandıracağımızla ilgili uygulamalı bir meditasyon çalışması yapalım. Yeni gelen videoları kaçırmamak için videonun sonunda videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video ses kaydını araç kullanırken veya dikkat gerektiren bir iş yaparken uygulamayın. Bu çalışmayı kendinizde enerjiyi ve pozitifliği hissedinceye kadar enerjetik bağlarınız olduğunu düşündüğünüz herkesle uygulayabilirsiniz. Buna anne, baba, çocuk, kardeşler dahil. Belirttiğim gibi bu bağları kesmeniz onlarla aranızdaki sevgi bağını yok etmez. Sadece negatif ve sizi aşağıya çeken bağlarınızı koparmış olacaksınız. Bu sebeple anne babaya da yapılması uygundur. Sevgi bağlarınız bakidir. Çalışmayı her bir kişi için ayrı ayrı yapmanız tavsiye edilir. Bir gün anne için çalıştıysanız, ertesi gün baba için yapabilirsiniz. Bir sonraki gün bir başka kişi için yapabilirsiniz. Tüm bağları aynı anda şifalandıramazsınız. Bu sizde ağır bir yük oluşturabilir. Bağları koparttığınız için duygusal boşluklar yaşayabilirsiniz. Bu sebeple her bir çalışmanın arasında birer gün boşluk vermeniz tavsiye edilir.
Şimdi gerekli ortamı sağladıysanız eğer, sakin, sessiz ve rahatsız edilmeyeceğiniz ortamı sağladıysanız, oturun veya uzanın. Bu çalışmayı yaparken karşı tarafla ruhsal bir iletişime geçmiş olacağınızı unutmayın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve almış olduğun bu nefesin, bu oksijenin tüm bedenine yayıldığını, her bir hücrene ulaştığını imgele, hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. O huzuru, o sakinliği tüm bedeninde hisset. Tüm hücrelerinde o huzuru hisset. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Ve derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Şimdi iki kaşının arasından bir ışık topu çıktığını imgele. O çıkan ışık topunu bir uzay mekiği gibi düşün. Kapısını aç ve içerisine gir. Şeffaf bir balon gibi.
Ve şimdi bu ışık topuyla bir yolculuğa çıkıyoruz. Uzay boşluğundan birkaç katman geçtikten sonra bembeyaz bir alana geldin. Ve şu an bu alanda sen ne istersen ve sen kimi istersen anında karşında belirecek. Kiminle arandaki bağı kesmek istiyorsun? O kişiyi çağır ve senin karşında belirsin. Unutma, ruhsal boyutta şu anda onunla iletişim halindesin. Ve şu an o kişi senin tam karşında duruyor. Ve ona ismiyle hitap ederek şu cümleleri kur. Tüm zamanlarda bilerek ya da bilmeyerek sebep olduğum tüm sıkıntılardan, yaptığım tüm yanlışlardan ve sana yansıttığım tüm olumsuz duygu ve düşüncelerimden dolayı senden özür diliyorum.
Lütfen özrümü kabul et ve beni sevgi ile bağışla. Ben de seni sevgi ile bağışlıyorum. Şu andan itibaren seni kendimden, kendimi senden özgür bırakıyorum. İkimizin yolunun da Yaradan sevgisi ile şifalanmasını ve aydınlanmasını diliyorum. Bana öğrettiğin her şey için sonsuz teşekkür ediyorum. Bundan böyle sen yolunda özgürsün. Ben de yolumda özgürüm. Sevgiyle ya da zorlayarak bana öğrettiğin her şey için teşekkür ediyorum. Ve şimdi sol tarafında yanan bir ateş göreceksin. Ve elinde altın bir makas. Karşındaki kişiye seni kendimden, kendimi senden özgür bırakmak için Aramızdaki bu negatif bağları kesiyorum diyerek aranızda bir bağ imgeleyip onu o altın makasla kesin. Keserken o dokusunu, sesini duyun. Hissedin onu kestiğinizi. Ve şimdi kesmiş olduğunuz o bağları ve o makası sol tarafınızda yanmakta olan ateşin içine atın. Karşınızdaki kişinin sevgiyle uzaklaştığını, yolunun ışık olduğunu imgeleyin. Ona yolun ışık olsun deyip onu uğurlayın. Ve şimdi özgürleşmiş olarak ve aranızdaki negatif bağları kesmiş olarak tekrar o ışık küreyle birlikte şu an bulunduğunuz yere geri dönün. O ışık kürenin içinden çıkıp kendi bedeninize dönün. Ve şimdi o ışık küreyi iki elinizle tutup kestiğiniz bağların şifalanması için bu enerji topunu tam göbek deliğinizin üstüne bastırın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Mucizeler her daim sizinle olsun.
7, 7, 7. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.